Ayarlar düğmesine bastığımızda karşımıza şöyle bir ekran geliyor. Ekran kısmından başlayalım. Ekran modu manuel ve otomatik diye iki tane seçenek var. Şimdi bunu otomatik yaptığımız zaman ekranın ışığıyla ilgili ince ayarları yapamıyoruz. Ekran aydınlatmasını ayarlayamıyoruz. Mesela akşam yol giderken buradaki ekranın ışığı sizi rahatsız ediyorsa bunu aydınlatmadan ayarlamak isteyebilirsiniz. Bunu manuel yaptığımız zaman aydınlatma menüsü açılıyor. Aydınlatma menüsünde farlar kapalıyken ve farlar açıkken şeklinde iki ayar var. Şu anda farlar kapalıyken ayarının aktif olduğunu, farlar açıkken ayarının pasif olduğunu görüyorsunuz. Şu anda gündüz, farlar kapalı. Bu yüzden bu ayar otomatik olarak aktif. Ama farları açarsam farlar açıkken ayarı aktif olacak. Ben ayarımı şöyle yaptım. Farlar kapalıyken, yani gündüz sürerken aydınlatma en üst seviyede olsun. Ama farlar açıkken, bakın şimdi farları açıyorum. Farları açınca farlar açıkken ayarı aktif oldu. Şimdi akşam yol giderken, yani farlar açıkken ekranın çok fazla parlak olmasına gerek yok. Zaten akşam olduğu için görüntü iyice canlı görünecektir. Ekran modundaki amaç bu. Ekran modunu manuel yaparak ekran aydınlatmasını istediğimiz gibi ayarlayabiliyoruz.